Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine Mardin Derik'e geldik. Derik'ten Ali Duran, Ramazan Duran kardeşlerimizin kümesine geldik. Elə bir kısım alabildik. Alamadıklarımız var, bir de almadıklarımız vardır. Alamadıklarımız var, bir de almadıklarımız vardır. Kendimize göre beğendiklerimizi aldık. Bunların şimdi biz aldıklarımızı Ali kardeş bize bir sunumlu, bir tanıtımını yapsın. Hangisi hangisinin takımıdır, hangisi hangisinin takımı değildir. Gayemiz o ki dernekte atarken unutmayalım. Neyse.
Söyle abi şimdi.
Telefon çalayım. Ali Baba, mesela ben çift çift olanları ver, ben bu tarafa bırakayım, bilirsen.
Şimdi Emin abi, Emin abi ben sana söyleyeyim şimdi bak.
Çift çift de verirken de.
Şimdi söyleyeyim. Şu kuşu, bak şu kuşu, demin söyledim kuş.
Evet, o dişi.
Şu, bu sana verdim, daha önce verdiklerim aynısı şampiyonların öz ve öz, öz kızıdır.
Evet.
Bu Ramazan'dan aldığım ilk baştakiler bak.
İlk kız, öz kızıydı bu.
Şu erkeğin, şu da erkeğidir.
Maşallah erkeği çok güzeldi.
Bu erkeği kaç sene, yaklaşık bir 3 seneden beri bizdedir.
Evet.
Yavru aldık bundan. Yavrusunu uçurduk. Yavrusu hala dışarıdadır da.
Evet.
Biz bunu niye, ben kendim olarak ben çıkartmazdım. Bu Ramazan'ın verdiği bir hediyeydi. Ben defalarca bunu söyledim sana.
Doğrudur.
Senin gönlün var diye biz sana bunu verdik.
Ha, olamam sevmişim.
Bir hayrını gör onu.
Benim için güzel bir kuştu maşallah. Eyvallah. Bunlar öyle bir takımdılar.
Aynen.
Evet. Ali babası mesela bu takımın şimdi öyle yavrusunu uçurdu.
Şimdi bir dakika.
Bu takımın yavrusunu oynattı. Ramazan bu takımın mesela yavrusu ne yapar? Kaç metre gider? Kaç sefer yapar?
Abi bunu kaç metre yapar? Ben bundan bir çift yavru aldım.
Evet.
Birisi sığa girdi. Hiç sökülmedi. Öteki de 20 ve 20'nin üzerinde metrajı vardı yani.
Metrajı vardı. Biri sığa girdi, sökülmedi, çözdüremedin.
He, sökülmedi, çözülemedim. Çok sıktaydı. Öteki de 20 ve 20 üzerinde gidiyordu yani.
Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun.
Bu da kendi kuşumuz. Bunu annesini babasını hatırlıyorsun, ben sana verdim zaten.
Evet. Evet.
Bunu verdik sana.
Şey Musa abi dişi götürmüştü onu.
Bunlardan bir dişi
Şimdi Musa abi götürdü ya. He.
He.
götürdü. Evet.
Bu da yani nasıl söyleyeyim? Şunun öz ve öz kardeşi.
Ya bizim o şeyler var ya, bizim çarşaf dediğimiz kuşlarımız.
Biz Çarşı'dan bahsediyoruz.
Evet.
He.
Evet.
Bu onların öz kardeşi dedi.
Bunların soyu aslında benim kuşlarımda. Bu.
Evet.
Benim kuşlarımda.
Bak şurada.
Bunun annesi değişikti diye
Evet.
Ha.
güzel de yapıyordu ha. Bu da güzel de oynuyordu.
Evet.
Değişikti diye ben bunu kuşu çıkardım. Normalde annesi de aynı damar olsaydı bu kuşu ben hayata çıkarmazdım. Ama yavru alan insan memnun olur yani.
O senin sarı gözlerindendir ha.
Sarı gözlerinden aynen.
O sınırsızlar.
Aynen.
Vay Ramazan. Eyvallah. Bravo oyna Ramazan.
Bu kuş kalitelidir yani.
Belli de güzeldir o.
Ha, annesi benim kuşlarımdan değildi diye ben çıkardım bunu.
Evet.
Alan hayrını görsün inşallah.
Maşallah. Bak, iki takım etti.
İlk ben besledim kuş bu.
Eski nesillerden ha.
İş.
Ey maşallah.
Aynen.
Kat bir kuştur. Ali Baba bu dolduruyor.
Yavrusu da he?
Bu dolduruyor.
Tabii.
Yumurtasını.
Ha, nasıl?
Dur bunların yavrusu Ali sen dur.
Yavrusu da şu an bende damdadır bak.
Bunların yavrusunu ben uçurmuşum, ben biliyorum.
Bak bende.
Evet.
Bende şu an.
Evet.
Abi bunların yavrusu 17-18 taklayla
Çıkıyor abi.
17-18 taklayla.
2 metre 3 metre kala çöküyorlar.
Evet.
17-18 taklayla gidiyor yani. Ben bu kuşları kendi gözümle görmüşüm yani.
17-18 taklayla gidiyorlar.
He, bunların yavrusu.
Maşallah. Emeğine sağlık olsun abi.
Yavrularını bıraktık, kartını size veriyorum.
Evet. Kaç sefer yapabilirler Ramazan?
Abi bunlar en son 16-17 baş yaptı yani.
17 o civarları yaptı. En son sen gelmeden önce de bu kuşu biz indirdik ha.
En son.
Ha ben geldiğimde bir kuş havadaydı, indi.
Ha işte oydu.
He, o
Oydu ya.
Aynen oydu.
Tamam, o mavi değil miydi?
Yok.
Mavi belliydi.
Yukarıdadır bak, yukarıda şu an.
mavi belliydi.
He. Eyvallah.
Sesi gitsin getirsin baksın.
Yok.
Bak bakabilirsin, sıkıntı yok onda.
Baksam götürürüm ha. Olsun.
Yok abi, yok abi.
Hele bir getirin isterseniz bir getirin onu da göreyim yani.
<laughs> Yok yok, onu ben vermem abi sana.
Ya siz bilirsiniz.
Yok yok.
Hele bir getirin bakalım ben.
Biz annesini babasını sana verdik. Şu kuşlar al abi.
Eyvallah. Maşallah.
Bunlardan yavru al abi. Sökük kuşlar bunlardan.
Yavru alalım bunlardan.
Yavru al bunlardan. Uçur kendini abi.
Eyvallah.
Kuşun arkasındayız. Herhangi bir sıkıntısı bir şey varsa bize gene kuşu verebilirsin.
Güzel bir tane. Eyvallah kardeşim. Bunlar kaç metre kaç sefer yapabilmişsin?
Ben bunları uçurmadım abi.
Evet.
Yalan söylemeyelim yani.
Aynen.
Bunları uçurmadım. Bunlar bir tanesi bak. Aynı soydan değiller bak. Bir tanesi dişi olan İstanbul'dan geldi. Bizim Derikli eski arkadaşımız.
Evet.
Dişisi İstanbul'dan geldi. Biz erkeği dışarıdan getirdik. Dişisi güzel, muhteşem. Erkeği de söküktür. Abi biz bunlardan yavru almadık.
Evet.
Benim zamanım olmadı. Benim daha zamanım olsa ben zaten kendi kuşlarımı vermem.
Zaman olmalı. Aynen.
Ben gideceğim için mecbur ne yapacağız?
Ver olsun.
Biraz hafifletmemiz lazım.
Aynen.
Kimse bakamazlar burada.
Aynen öyle. Ver bakayım.
Şu abi şu da öz Mardin kuşudur. Sen bir sefer geldin, sen bu kuşu istedin, ben sana gene vermedim.
Doğru.
14 kuyruk kuş. Yavrusu da bak burada. Yavrusunu götürmek şartıyla. Götüreceksen ben sana zaten bunları vereceğim abi.
Ha. O bu eştir.
Kuş aynen. İkisi eşittir.
Ha. Dişi 14 kuyruktur.
14 kuyruk abi. Bu öz Mardin kuşudur abi.
Bunlardan hiç yavru uçmuş mu Ali abi?
Abi biz bundan uçurduk.
Onlardan.
Uçurdunuz.
Bu dişi çok güzeldir.
Biz bu dişiden 2-3 tane yavru uçurduk abi.
Ha.
İstediğimiz verini aldık zaten. Eğer almasaydık zaten biz bundan gene almazdık.
Doğru.
Al abi.
Eyvallah.
Yavrusu da bu. Yavrusu da götüreceksin abi zaten. Ben burada yazık günah çünkü ben beslerim burada.
Tamam. Güzel bir dişi. Yavrusunu da bakıyoruz.
Ateş gibi. Kabana mı? Var mı?
Ha, o dişi.
Tamam.
Bu iki tane bize gidiyor.
Dur bir dakika, bu da burada.
Evet. Bu büyük bir dişi.
Al abi. Ramazan bana evde bu kadar çok çabuk.
Emin abi. Bunlar benim kuşlarımdandır.
Evet.
Ben bir arkadaşa vermiştim.
Evet.
Dişisi çok güzel oynuyor. Ben Şemus'a da söyledim.
Dişi.
Şemus dedi bana bir tane dişi lazım. Bir arkadaşa göndereceğim. Dedim ben sana gönderiyorum bir tane.
Evet.
Göndereceğim. Bu da erkeğidir. Yani onun yumurta kardeşidir.
Erkeği de.
Erkeği daha tam sökülmemiş. O da sökülecek. O sökülse bundan daha iyi olur. Ama bu çok güzel oynuyor.
Bu çok güzel oynuyor.
He.
Bu metraj çıkarabiliyor.
Bazen 1 metrenin aşağısına da iniyor. Bu bir de pikeydir. He he. 20'nin üzerindedir bu ya.
20'nin üzerinde metrajıdır.
20-25 metre çıkıyor.
20-25 metre.
Evet.
Bir keli de geliyor.
Bana ne yemeyeceğim hayvanı fırla.
Ha. O Ali de bunu kendi gözüyle
Eyvallah abi.
Tamam tamam.
görmüş şeyle.
Doğrudur abi.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Şimdi
Şu kuş dişi zaten.
evet.
Tek olan sana vereyim.
O tek ya ben de erkek ha.
Erkeği sana vermedik. Valla abi sen bundan pişman olmazsın bu kuştan. Erkeği alsaydın bin farklı olurdu.
Ya erkeği biraz rahatsızdır.
Almıyorsa
Erkekte hafif bir eser vardır.
yani bu kuş bence erkeğini al abi.
Bize
Yavrusu da budur abi.
Allah seçsin.
Vallahi bile yavrusu budur. Ben de normalde vermezdim bunları. Ben dedim ki sana bunları vereyim, bu bende kalsın bari. Yavrusu budur.
Ha.
Gene sen gönlün bilir abi.
Hele biraz buraya bakalım, sonra erkeğe bakalım.
Yani yazık diyor.
Ha, dur şimdi.
Şu kuş bırakılmaz sana söyleyeyim yani.
Ya eserlidir.
Vallahi bırakılmaz yani.
Bize olmuyor.
Yumurta yapıyor bak abi. Yumurta bir tane yumurta üzerinde şu an.
Ha.
Ya kuş hırslıdır.
Ha. Çok hızlı bir kuş. Hele onu en son bakarım.
Tamam.
O kalsın hele şimdi. Onu da bırakıyorum.
Ramazan bana bir kahverengi.
Onları kısa.
O bir tane kahverengiye bakalım.
Evet kişi söküktür o.
He?
Kısa bir şey tanımak gerek yok.
Bunlar ne yapar abi?
Bu bunlar zaten o Ramazan'ın zaten kuşları.
Ramazan evi kuşları.
Bizim kümesimiz aynı zaten.
He.
Bu kuşlar da söküktür abi.
İkisi de söküktür.
Aynı ikisi de söküktür. Açık kuşlardır.
Güzel bir takım şemeyidir.
Yani kuşları
Bunlar kırmızılardan gelmedi.
Yok.
Bunlar
Kırmızılardan hangi kırmızılar?
senin kırmızı gözlerin.
Yok. Bunlar oradan değil.
yok onlardan değil abi.
Onlardan değil.
Yok. Ama bunlar da ikisi de iyi kuştur. Güzel kuştur yani. Bir arkadaşım bana hediye gönderdi.
Evet.
He.
Yavru almamışsınız.
Yok, daha yavru almamışım.
Yok yok almadım.
Tamam abi. Eyvallah. Evet.
Ne bir Al.
Al abi.
Al, bu kuşlar benim kuşlarımdandır. Özellikle de erkeğini uçursunlar. Bak dişisi zaten sökülmüş.
Uçursunlar ya abi.
Bunu da sökmüşüm ama tam daha sökülmemiş.
Tamam abi.
Sıktadır.
Daha sıkıdadır ha.
He. 14 kuyruk.
Özellikle söksünler diyorsun.
He, özellikle 14 kuyruklu olan bak erkeği. Bende dişisi 200 saat uçuyor.
Evet.
Daha yavruları uçuruyorum ya. Öteki yavrularımı bozdurduğu için bunları çıkartıyorum. Anası babası da bendedir hala. Sen geçen geldiğinde de görmüştün belki.
Evet. Bunlar idealidir.
He.
İlla uçurucular kendine yakalasınlar bu takımı.
14 kuyruklu ikisi de dişi erkek.
İkisi de 13-14 kuyrukturlar. Tamam bırakalım. Tamam abi. Zaten bir çift çakmaklı kaldı. O senin komşunun kuşlarıydı.
O çakma bir de siyah kaldı.
He.
Sen dedin güzeldirler. Ben getirmişim bu iki tane çakmaklı, bir de bir arabamız kaldı.
He, Arap tek var.
Onlar da onların kuşlarıydı.
Evet.
Evet.
O dişi için sen ne diyorsun abi? Benim tavsiyem götür diyorum. Gene sen
Ya valla ben gördüm abi bu erkek ne oldu? Bu erkek de kanatlarını bozmuş, bana olmuyor. Ha bu erkek güzeldir. Bu erkekte bir tane yavru alsa vallahi süper kuş alacak.
Onun anası babası da sağlamdır.
Evet. Tüm camia selam olsun arkadaşlar. Şimdi öyle buradan aldıklarımızı aldık.
sana bunu verelim.
Artık önümüze bakalım.
Erkek yapalım.
He? Bakayım.
O şey için diyorum.
O dişi için.
O dişi için. Ben senin için diyorum.
Tamam.
Ben diyorum ki yazık günah diyorum bak.
He, tam bu olur. Bu olur. Tamam, o dişimizin yanına da. Bunu biliyorsun Ali değil mi?
Ya o söküktür, o gidip geliyor yani.
Ali.
Ya abi o da sökük kuştu. Bizim kendi kuşumuz.
He.
Bunlar kardeştir abi. Nerede diyelim? Şuralar abi. Neredeydi?
Hangisi?
Bak burada.
He. Hangisi? Tamam abi. Abi de aldı. Tüm camia selam olsun. Bizi YouTube'da takipte kalsınlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Valla Ramazan ayının verdiği yorgunluk biraz öyle başkadır. Allah'ın izniyle biz bu bayramı bir aradan bir çıkaraydık. Daha ne yerlere gidecektik da. Kısmet. Camia selam olsun abi. Allah'a emanet olun.